Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle gayet pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz yumuşacık kahvaltı ekmeği tarifi paylaşmak istiyorum. Videomu sonuna kadar izler ve yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hemen kahvaltı ekmeğimizin yapılışına geçelim. Hamuru için yoğurma kabına 1 paket yaş maya, 1,5 tatlı kaşığı toz şeker ve 1 su bardağı ılık sütü alarak maya çözülünceye kadar karıştıralım. Dilerseniz yaş maya yerine 1 yemek kaşığı kuru maya da kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine streç filmle örterek 5 dakika mayanın aktifleşmesini bekleyelim. Ardından 2 adet yumurta, oda sıcaklığındaki 50 gram tereyağı, 1 su bardağı yarım yağlı beyaz peynir, doğranmış maydanoz ve 1 tatlı kaşığı tuzu ilave edip yoğurmaya başlayalım. Beyaz peynir yerine dilerseniz lor peyniri de kullanabilirsiniz. Yaklaşık 4,5 su bardağı unu yavaş yavaş ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya devam edelim. Ekmek, poğaça veya kurabiye fark etmez. Unu yavaş yavaş eklemenizde fayda var. Kullandığınız unun cinsine göre veya diğer malzemelerdeki ufak tefek farklılıklardan dolayı un miktarı çok az değişebilir. Gördüğünüz gibi hamurumuzun kıvamı biraz ele yapışıyor ancak unlanmış tezgah üzerine alarak hamurumuzu toparlayalım. Hamurun üzerine elimizle bastıra bastıra tepsi boyutunda açalım. Hamurumuzu pişirme kağıdı serdiğimiz 32 cm çapındaki tepsimize alalım. Elimizle üzerine bastırarak hamurun tamamen yerleşmesini sağlayalım. Ardından üzerini temiz bir bez ile örterek yaklaşık 45 dakika mayalanması için bekletelim. Güzelce kabaran ekmeğimizi dilediğimiz şekilde dilimleyelim. Ben pizza dilimi şeklinde kestim. Dilerseniz kareler halinde de kesebilirsiniz. Daha sonra bir adet yumurta sarısını her yerine gelecek şekilde sürelim. Bolca susam serptikten sonra 170 derece fırında yaklaşık 35 dakika pişirelim. Nar gibi kızaran yumuşacık kahvaltı ekmeğimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Çok fazla zahmet gerektirmeyen yumuşacık kahvaltıda ve çayın yanında hazırlayabileceğiniz bu tarifi mutlaka siz de deneyin.
Videosunu beklediğiniz farklı tarifler varsa bize yorumlardan her zaman yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.